Rodos korsanları tarafından esir alınan Oruç Reis çok zor günler geçirmekteydi. Gerek kardeşi İlyas'ın şehit olması, gerek ailesinden ayrı kalması ve ailesinden haber alamaması, gerekse içerisinde bulunduğu zor şartlar sebebiyle kalbinde büyük bir ızdırap bulunuyordu Oruç Reis'in. Kurtulmak amacıyla pek çok girişimde bulundu. Ancak çok uğraşmasına rağmen bütün girişimleri başarısızlıkla sonuçlandı. Oruç Reis başına gelen bu sıkıntıların, bu dertlerin sebebini sorguluyor ve sürekli ağlıyor. Allah'ın kaza ve kaderine razı oluyordu. Tam bir çaresizlik halindeydi. Yani Allah-u Teala onu büyük bir sıkıntıyla imtihan ediyordu. Son olarak düşman komutanıyla konuşarak bir çıkış yolu aramaya çalıştı. Ancak bu girişimi de diğerleri gibi çok büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Hal böyle olunca Oruç Reis bulunduğu yere geldi. Bulunduğu hücreye kapandı ve içtenlikle Cenab-ı Hakk'a niyaz etti. Yani bu zor anlar insanın çok daha samimi bir şekilde Allah-u Teala'ya yönelmesine vesile oluyor. Yani rahat zamanda insan pek Allah'ı hatırlayamıyor. Genelde başı sıkıştığı zamanlarda yaptığı dualar çok daha samimi oluyor. Yani insan böyle rahat zamanlarda bu samimiyeti yakalayamıyor ibadet ederken, namazda ve duada bu samimiyeti, bu içtenliği yakalayamıyor insan. Hani Mevlana Hazretleri de der ya, dertsiz dua soğuk olur, bir işe yaramaz. Ancak dertli dua, insanın dertli olduğu anda yaptığı dua gönül duygusuyladır diye ifade ediyor Mevlana Hazretleri. Allah-u Teala da Oruç Reis'i kendisine daha da yaklaştırmak amacıyla böyle belalarla, sıkıntılarla imtihan ediyor. Yani bir hadis-i şerifte de buyuruluyor ya, insan Allah-u Teala sevdiği kişilere çokça bela ve musibet verir ki daha da pişsinler ve olgunlaşsınlar diye. Çünkü bu musibetler insanın pişmesine ve olgunlaşmasına vesile oluyor.
Yani rahat ortamda insan hamlaşır, tembelleşir, şımarır. Ama bu musibetli imtihanlar insanın pişmesine, gelişmesine, terakki etmesine vesile oluyor. İşte Oruç Reis de bu çaresizlik halinde Cenab-ı Hakk'a içtenlikle niyaz ediyor. Yani esaretten kurtulmak için giriştiği bütün çabalar hayal kırıklığıyla sonuçlanmış. Bu haldeyken Cenab-ı Hakk'a samimi bir şekilde dua ederek şöyle bir duada bulunuyor. <clears throat> Ey Allah'ım! Bütün kimsesiz kalmışlara derman senden olur. İbrahim peygambere Nemrud'un ateşini gülistan eyleyen sensin. Yusuf peygambere zindandan necat veren sensin. Bütün zorlukları kulların için kolaylaştıran sensin. Bütün muradına kavuşamayanları muradına erdiren sensin. Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine beni bu düşmanların elinden sen azat eyle diye gözyaşıyla dua ettikten sonra uykuya vardı. Rüyasında nur yüzlü bir zat gelip, "Ey Oruç, sen sabret ve hiç üzülme. Sıkıntılardan kurtulman yakındır. Sen kurtuluşun için bu kadar para vermeye razı olmuşken, merhametlilerin merhametlisi olan Allah-u Teala seni bir akçe bile vermeden kurtarmaya kadirdir. Daha nice gazalara gireceksin" deyip kayboldu. Bunun üzerine Oruç Reis çok ferahladı ve mutlu bir şekilde uyandı. Yani yaşamış olduğu bu olumsuzlukların, bu sıkıntıların Allah Teala'nın kontrolü altında olduğunu, zararın da faydanın da Allah'ın takdiriyle meydana geldiğini tefekkür edince kalbinde büyük bir ferahlık hissetti. Yani bu yaşadıklarının bir imtihan olduğunu, Allah Teala tarafından verilen bir imtihan olduğunun şuurunda olunca bayağı bir ferahladı ve mutlu bir şekilde uyandı. <clears throat> Uyandığı zaman sabaha kadar ibadetle ve taatle meşgul oldu.